Devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela e-Devlet, e-Nabız, MHRS tarzı uygulamalar.
İkisi de yani bence hepsi faydalı. Ya birçok kolaylık sağlıyor. Mesela İstanbul gibi büyük şehirlerde bu işleri bu uygulamalar olmadan devlet dairelerinde halletmeye çalıştığımızı düşünürsek yani imkansız. Kalabalık şehirlerde özellikle çok bir yığılma olur ve gecikme olur. Yani bu anlamda uygulamalar faydalı.
Yerli aşı Turkovac onay aldı, seri üretime başlandı. Şu anda vurdurulmaya da başlandı. Şimdi şunu soruyoruz, diyoruz ki 9 ülkeden biriyiz Türkiye olarak aşı üreten. Bu durumu bir Türk genci olarak nasıl yorumluyorsunuz? Yani aşı üretiyor olmamız.
Bence çok güzel bir şey. Yani bizim aşımızın da alternatif aşılar arasında olması çok güzel bir şey. Dünyada da kullanıma sunuldu mu? Tam yani hakkında bilgim yok ama bu da çok güzel bir şey. Yani benim adıma gurur verici bir şey. Tabii ki daha ben Turkovac hakkında tam detaylı bilgim yok. Şu anda vuruluyor mu Turkovac? Üçüncü dozda mı kullanılıyor? Yani böyle bir seçenek olursa düşünebilirim Turkovac.
Pandemi sürecinde Türkiye sizce nasıl bir sınav verdi?
Çok zor bir sınav verdi. Yani bütün dünya ülkeleri tabii ki zor bir sınav verdi. Yani çok sıkıntılı bir süreç. Bu kadar insanı kontrol etmek, işte kapanmalarda kontrolle açılma dönemi şu an içinde bulunduğumuz dönemde. Yani çok büyük bir problem. Aslında burada herkesin kendi üzerine düşen bir sorumluluk var. Yani bireylerin kararlarda daha çok düşünmesi gerekiyor. Ama genel itibariyle tabii ki çok zor bir süreç. Pandemi ilk defa karşılaşıyorum. Ben 21 yaşındayım. Yani inşallah da bir daha karşılaşmayız böyle bir süreçte. Yurt dışında sağlık biraz daha pahalı Türkiye'ye göre. Bizde daha çok hastaneler vesaire şehir hastaneleri yaygın. Yani bu konuda iyi. Pandemi sürecinde de hastaneler bayağı faydalı oldu.